Yeah. Okay.
Ee, bildiğiniz üzere ben e, İtalya'dan e, katılanlar arasındayım. Dört limandan yola çıktık Sumud Filosu olarak. İspanya, Barcelona, Tunus, e, İtalya ve Yunanistan. E, toplam seksen gemi planlanmıştı. Bugün aslında e, herkes çok iyi anlıyor ki aslında bu kadar çok sayıda e, teknenin e, filo halinde gitmesi aslında hem İsrail'in müdahalesini zorlaştırdığı gibi bir taraftan da ablukanın kırılmasını kolaylaştıran bir unsur. Benim yolculuğum on iki gün denizde devam etti. Maalesef böbrek taşı meselesi yüzünden e, tekneden e, alındım acil müdahale için ve e, önce İtalya'da sonra da Türkiye'de e, tedavi sürecim devam etti. Ama halen e, dün sabaha karşıya kadar e, hem kendi bulunduğum tekne grubunda hem de tüm yolcularla beraber irtibat halindeydim. Sizlerin de gördüğünüz üzere İsrail e, askeri unsurlarıyla beraber E, maalesef yaklaşık doksan mil, kısmen yetmiş mil civarlarında e, gemilere saldırı gerçekleştirdi. Tek tek bazı gemilere bir, çok daha fazla sayıda askerle, bazı gemilere daha az sayıda askerle öncelikle su, şiddetli ve yoğun su püskürterek motorlarını arızalandırmaya çalıştı. Arkasından e, gemi üzerine çıkarak e, yolcuları, oradaki gönüllüleri e, tek tek e, alarak e, video kamera kayıtlarını da kapatarak e, şu an itibariyle Türk vatandaşı olan yirmi beş kişi, toplamda iki yüzün üzerinde e, insani yardım gönüllüsünü e, tutarak zorla Aşdod Limanı'na doğru götürmekte. Ama çok önemli bir haber verebilirim. Küçük teknelerimizden iki tanesi Gazze sularına girmeyi başardı. Aslında fiilen, hukuken Gazze ablukası kırılmış oldu. Tutulan kişilerin akıbetiyle ilgili birkaç şey söylemek isterim. Normalde yapılan uygulama şu şekilde. E, hukuki olarak uluslararası sularda e, seyreden bir gemiye herhangi bir devletin e, veya devletin ordusunun müdahale yetkisi yok. Yani aslında teknelerin tamamı uluslararası hukukun koruması altında olan tekneler, e, bayrak devletleri hangisi ise o topraklarda o devletlere ait topraklardır. İsrail bu de, uluslararası sularda bu gemilere müdahale ederken İnsanlığa karşı işlemiş olduğu suçlara başka suçlar eklemiş oldu. Tamamen hukuka aykırı bir şekilde insani yardım gönüllülerini tutmuş oldu. Bildiğimiz kadarıyla ilk tutulan grup saat Bugün dokuz itibariyle Aşdod'a ulaşmış durumda. Peyderpey ulaşmaya devam edecekler. Zaten şiddetsizlik üzerine bir mutabakatımız olduğu için teknelere askerler çıktığında hiçbir arkadaşımız hiçbir tepki göstermeden şiddetsizlik mutabakatımız üzerine elleri havada askerlerin hukuka aykırı şekilde olsa da onların onları zorla götürmesine müsaade ettiler. Uygulama yetmiş iki saat üzerine İsrail'de yetmiş iki saat içerisinde onları deport etmeye çalışacaklar. Ee, gönüllü olarak deport etmeyi kabul etmeyen insani yardım gönüllüleri e, mahkemeye çıkarılarak deport edilebilirler. Daha önce mahkeme sürecini tercih edenler oldu. Bildiğimiz kadarıyla da Aşdod'dan İsrail'in güneyinde bir e, cezaevine götürülecekler. E, Büyükelçiliklerin devreye girdiğini biliyoruz. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın ve Tel Aviv Büyükelçiliği'nin de devreye girdiğini Türk vatandaşları için e, biliyoruz. Zaten delegasyonda bütün irtibatları e, yardım gönüllülerin sağ salim Türkiye'ye dönmesi için gereken her şeyi sonuna kadar sürdürüyorlar. Ama e, şunu da net bir şekilde söyleyeyim, yol arkadaşlarım için de söyleyeyim, kendim için de söyleyeyim. E, şu an durdurmuş olabilirler ama en kısa sürede tekrar gideceğiz.